Merhaba, ben Enes. Bugün Xiaomi'nin Redmi Buds altı Play model tam kablosuz kulaklığını inceleyeceğiz. Daha önce serinin tüm kulaklıklarını inceledim. İlk olarak altı Play modeli nereye konumlanıyor ona bakalım. Burada tüm Buds serisini görüyorsunuz. Bazen Lite, bazen aktif olarak isimler belirliyordu Xiaomi markası. Bu model ise ilk defa Play ismiyle çıktı. altı Play modeli uygun fiyatlı bir kulaklık. Artıları olduğu gibi eksileri de bulunuyor. Almayı düşünüyorsanız video sonuna kadar izleyin. Bu arada gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları hem WhatsApp kanalımda hem de Telegram kanalımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında link mevcut. Size hangisi uyuyorsa ona katılabilirsiniz. Eğer video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kendisi iki farklı boyda kulak silikonu ve kullanım kılavuzu geliyor. Maalesef Type-C şarj kablosu kutu içerisine eklenmemiş. Uygun fiyatlı bir kulaklık olduğu için maliyetten kısmak için böyle bir yola gitmiş firma. Burada normal telefonla kullandığınız kabloyu kullanabilirsiniz. Hızlı şarj başlığı kullanmamanızı öneririm. Kulaklığın daha detaylı nasıl şarj edilmesiyle alakalı da buradaki videoma bakabilirsiniz. Kulaklığın beyaz ve siyah iki renk seçeneği mevcut. Kulaklığın şöyle bir tasarımına baktığımız zaman burada daha önceki Redmi dört modeline oldukça benziyor kutu yapısı açısından. Ancak kulaklıklar Buds üç Pro modelini andırıyor biraz daha. Şurada bir led konumlandırılmış. Buradan kutunun şarjını takip edemiyoruz maalesef. Yanda bir düğme bulunuyor. Buradan kulaklığa kolay bir şekilde reset atabiliyoruz. Bu güzel olmuş. Kapakta bir sensör bulunuyor. Örneğin şu an kapağı kaldırdım. Görebildiğiniz gibi iki üç tane içerisinde telefona bağlanıyor. Yine Google Fast Pairing özelliği de mevcut. Yani Android telefonlarda biraz daha hızlı bir şekilde bağlanıyor. Burada bir yay var. Şöyle yaptığınız zaman tık diye atıyor burada. Yani kapak genel olarak mat yapıda, malzeme kalitesi fiyat bandına göre gayet başarılı denebilir. Şöyle kulaklıkların kendilerine geldiğimiz zaman Buds üç Pro modeline çok benziyorlar. Piyano black yapıda, parlak yapıdalar. Şuralarda dokunmatik kısımlar bulunuyor. Şöyle alt kısımlarında birer tane mikrofon konumlandırılmış. Aslına bakarsanız tipleri biraz değişik. Yani kulakta böyle tam rahat duramayacakmış gibi duruyor. Ancak şu kısım ergonomik yapıda olduğu için yani şu kısım biraz daha bu kulak boşluğunu doldurması için yapılmış. Şöyle sürücü perdelerine baktığımız zaman metal malzeme kullanılmamış. Ancak burada kendi silikonları gördüğünüz gibi böyle biraz daha kiri tutmasıyla alakalı sünger var içerisinde. Yani genel olarak küçük yapıda bir kulaklık. Örneğin şöyle Redmi üç Lite modeliyle bir kıyasladığımız zaman ondan bile küçük yapıda olduğunu görüyorsunuz. Yani burada küçük kulağınız varsa eğer bu kulaklık size hitap edebilir. Redmi Buds beş ile Pro ile kıyasladığımız zaman da boyut farkını görüyorsunuz. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beş nokta dört ile birlikte geliyor. Suya karşı dayanıklılık olarak I P X dört sertifikası mevcut. Tek şarjla yedi buçuk saat boyunca pilinin gittiği belirtilmiş. Kutuyla birlikte de toplamda otuz altı saat boyunca kulaklık kullanılabiliyor. Yine hızlı şarj özelliği de mevcut. on dakika kutuda beklettiğiniz zaman üç saat kullanım süresi vaat edilecek şekilde hızlı bir şekilde şarj olabiliyor kulaklık. Kulaklığı son ses seviyesine alarak bir müzik testi gerçekleştirdim ve beş saat elli altı dakika boyunca kulaklık müzik çalabildi tek şarjla. Kulaktaki duruş sağlamlığı açısından, yalıtım ve konfor açısından yani gayet konforlu hissettirdiğini söyleyebilirim kulaklığın. Küçük yapıda olduğu için yani kulağınıza yandan takıp böyle çevirmeniz gerekiyor. Buraya kilitledikten sonra bende herhangi bir düşme olmadı. Yine yalıtım açısından da yani çevre sesleri iyi bir şekilde kesiyor kulaklık. Özellikle kulağınız küçükse veya yaşı küçük kişiler için bir kulaklık bakıyorsanız hani bu kulaklık size o açıdan tatmin edici, başarılı olmuş. Yani çok fazla piyasada küçük kulaklık yok. Yani sadece takıp çıkarmaya biraz alışmanız gerekebilir. Yan çevirip şu şekilde takmanız gerekiyor. Eğer sağlam bir şekilde takmazsanız kulağınızdan düşme ihtimali biraz daha yüksek. İsterseniz sağ kulaklığı, isterseniz de sol kulaklığı ayrı ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. Çift cihaz desteği ve kızılötesi algılama özelliği bu kulaklıkta mevcut değil. Evet, kulaklığı merak edilen ses performansı kısmına geldiğimiz zaman on milimetrelik dinamik bir driver kullanılmış bu kulaklıkta. Son sesi ortalamanın bir tık daha üzerinde. İlk kulağıma taktığım zaman soft ve yumuşak bir sesi var. Yani genel olarak kutudan dengeli bir ses profiliyle birlikte geliyor kulaklık. Sahnesi ortalama genişlikte, fiyatına göre enstrüman ayrımı yapılabiliyor. Şöyle uygulaması üzerinde beş farklı hazır equalizer modu mevcut. Bunların da aralarındaki farkları güzel bir şekilde ayarlamışlar. Burada özelleştirilebilir bir equalizer da olsa bence güzel olurdu. Yine de hani burada bası arttırmak istiyorsanız veya burada ses seviyesini arttıra bastığınız zaman da kulaklığın yüzde on yüzde on beş derecesinde bir ses seviyesinde bir artış oluyor. Ben burada standart modu daha çok beğendim. Anlık olarak yüksek sese ihtiyacınız varsa bu yüksek ses kullanılabilir ama bence uzun süreli kullanılabilir değil. Yani seste bir miktar patlamalarda yapabiliyor. Burada bir araya giriyorum. Eğer video işine yararsa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Teşekkürler. Serinin daha önce beğendiğim bir miktar eski ancak Redmi Buds üç Lite modeliyle de bir ses profilini kıyaslamak istiyorum. Sahne olarak üç Lite modeli bir tık daha geniş, altı Play modeli ise vokaller biraz daha ön plana alınmış. altı Play'de daha soft ve yumuşak, üç Lite modelinde ise biraz daha keskin ve tizler daha iyi bir şekilde hissediliyor. Genel olarak altı Play modeli fiyatına göre gayet tatmin edici, dengeli, soft ve yumuşak bir ses kalitesiyle parasının hakkını veriyor diyebilirim ses kalitesi olarak.
Evet, şu an sesimi kapalı ve sessiz bir odada Redmi altı Play modelinden duyuyorsunuz.
Şimdi ise sesimi buradaki yaka mikrofondan duyuyorsunuz. Bluetooth hoparlörden bir kafenin arka plan gürültüsünü açtım ve bana doğru geliyor.
Şimdi ise Play modeline geçtik. Yoğun gürültülü olan bir kafede şöyle gördüğünüz gibi iPhone on beş modeline bağlı Xiaomi'nin telefonunu arıyorum ve üçüncü parti uygulama kullanmadan bir görüşmeyi kayıt altına alıyorum. Yani karşı taraf ne duyuyorsa birebir de siz de şu an aynısını duyuyorsunuz. Mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtip videoyu da beğenirseniz çok sevinirim.
Evet, şu an sesimi Xiaomi'nin Redmi Buds altı Play model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi
Yol kenarında bir telefonla görüşmesi yaptığınız zaman
Play modeli sesinizi karşı tarafa bu şekilde aktaracak. Gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsatı kuponları burada gördüğünüz Telegram adresinde paylaşıyorum. İndirimli ürünleri kaçırmamak için mutlaka Telegram kanalıma katılın. WhatsApp versiyonu da mevcut. Açıklamalar kısmına linkini ekliyorum. Evet, şimdi ise yine hiçbir şartı değiştirmeden Redmi Buds üç Lite modeline geçtim. Hangi kulaklığın mikrofonunu daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Eğer bu video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman yapay zeka destekli birer adet olmak üzere her iki kulaklıkta mikrofon konumlandırılmış. Yani karşı tarafa gürültüleri aktarsa da yani acil durumlarda rahat bir şekilde telefonla görüşme yapabilirsiniz kulaklık üzerinden. Uygulama kısmına geldiğimiz zaman Xiaomi Earbuds uygulamasıyla birlikte kulaklığı kontrol edebiliyorsunuz. Hem iPhone'larda hem de Android telefonlarda mevcut. Böyle sağ kulaklığın sol kulaklığın şarjını görebiliyorsunuz. Eğer bir tanesini kutunun içerisine bırakırsanız kutunun şarjını da görme imkanı mevcut. Bu güzel olmuş. Her kulaklıkta olmuyor. Şöyle hareketler kısmına bastığımız zaman burada tek dokunma, iki dokunma, üç dokunma, basılı tutma gibi gördüğünüz gibi tüm kontrol imkanları mevcut. Bu güzel olmuş. Yani tek tek buradan istediğiniz gibi sağı ve solu ayrı ayrı olarak özelleştirebiliyorsunuz. Buradan ses efektleri kısmında biraz önce belirttiğim equalizer kısımları bulunuyor. Hazır beş equalizer. Ek ayarlar kısmından da düşük gecikmeyi açıp kapatabiliyorsunuz. Kontrol kısmına düşük gecikmeyi açma kapatmayı kısmını eklememişler. Bu eksi olarak söylenebilir. Düşük gecikmeyi açmak istiyorsanız illaki uygulamasından açmanız gerekiyor. Kulaklıkları bul kısmına bastığınız zaman da kulaklıklar telefona bağlıysa eğer ses çıkartıyor. Genel olarak uygulaması bu şekilde. Gecikme kısmına geldiğimiz zaman Play modelinde düşük gecikme modu da mevcut. Milisaniye açısından bir test yaptığım zaman düşük gecikme modu kapalı bir şekilde üç yüz yetmiş yedi milisaniye, açık bir şekilde de iki yüz yirmi milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettim. Yani gecikme süresi hissedilir derecede düşüyor. Ancak burada oyun modu olan kulaklıklara göre bir tık daha fazla olduğunu söyleyebilirim gecikmenin. Yine oyun modunu, yani bu düşük gecikmeyi kapatsanız dahi video izlerken de dudak ile görüntü arasında bir senkron sorunu olmuyor. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak Buds altı Play modeli uygun fiyatlı bir kulaklık. Yani burada keşke olsaydı dediğim kutusunda bir kablo olsa güzel olabilirdi. Onun dışında hızlı şarj desteği, uygulama desteği, on saate yakın pil süresi, fiyatına göre başarılı ses kalitesiyle birlikte küçük yapısı ve uygun fiyatlı olmasıyla yani yaşı küçük olan kişilere veya kulak yapısı küçük olan kişilere hitap ediyor. Yani uygun fiyatlı bir kulaklık almak istiyorum, ses kalitesi tatmin edici olsun, bozulursa veya kaybolursa da içim acımasın diyorsanız altı Play modeline yönelebilirsiniz. Yani fiyat performans olarak bence oldukça iddialı bir model. Peki siz burada altı Play model hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Güncel fiyatı için de linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.